Silent Assist oynuyoruz ve bugün size proluğumu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yeni intro yaptım. Başlangıçta onu söyleyeceğim arkadaş. Zaten başlangıçta görürsünüz kesinlikle. Oh my god. Bakalım benim ne silahlar varmış, unuttum. Bu bende. Bu bende var. Bu var. İkincilikte bu var. Yani bu mu varmış? Desen güçlerde ne var? Ee, <laughs> oyuncaklarda bir şey yokmuş be. Evet arkadaşlar, bugün size proluğumu göstereceğim. Kesinlikle çok çok pro olduğum için. Bak e, bizim şey var ya. Patron var ya, onu çok fena koruyacağım. Patronu öldürmüşler mi? Patron nerede? Patronu öldürmüş. Oo, Baller. Bu ne, ne olmuş lan? Bu ne? Bu tip ne lan? Allah'ım. Allah'ım sen bana akıl fikir alan bunu nasıl yapmış olabilirsin? Aga bu tip ne lan? Sanki savaş, zombi savaşındayız. Bu kadar da fena olmayın ya. Artık koşular neymiş? Oyuna güncelleme gelmiş. Ben bunu kaç yıldır oynamıyorum ya. En son yirmi otuz yıl vardır ya. Müziği kesmek zorundayım. Evet arkadaşlar, müziği kestim. Neden ya? Keşke telifli olmasaydı müzikler. Böyle ne güzel oynardık. Ne güzel dinlerdik bu şarkıyı ama birazcık dinledik ha, inşallah telif yemeyiz. İnşallah. Neden bir hafta iki hafta video çekemedim arkadaşlar? Hastaydım arkadaşlar, çekemedim. O video ne zaman çekecek? Allah! Allah aklım gitti ya. Arkadaşlar prolumu göstereceğim dedim. Ben koruma olursam koruma olmayı yapacağım. Suikastçı olursam. Of ben böyle gel gel. Hmm. Şövalyeyi öldürüyoruz arkadaşlar. Sakın sakın bunu öldürmeyin. Öldürelim keşke ama öldüremiyoruz. Yoksa birbirimizi öldürmüştük bile. Bak şu taraflarda uzaklara çıkıyor siz. Beni için kaydılan bir an arkadaşlar, ben artık ee, hayaletim. <laughs> Burada bir bug olmuş. Bunu düzeltme, düzelttim bence.
Kaç. Kesin bu pusudadır. Lan çıkam, ben buraya çıkamıyorum daha. Heh be. Din. Allahu Ekber. Arkadan polis. Ben arkadan geliyorum ki ilk önce onları öldürsünler. Sonra ben ölürüm. Sonra ben ölürüm arkadaşlar. Ben hiç hiç ölmem abi. Ölürsem bana pro diyorsunuz like atın. Noob diyorsunuz abone olun. Onu satayım. Nerede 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 nerede? Nerede? Ben patronu niye bırakıyorsunuz? Neden patronu bıraktınız? A F K mısın oğlum sen? Kesin pusu kuruyor. Bak şuraya dikkat et. Hiçbir şey olmadı. Arkadan geliyor olabilir. Kankalar. Siz önden gidin. Biz arkayı koruyoruz. Siz oradan. Ay, asla ölmem. Tövbe tövbe bismillah. Ben de nasıl ölmüşsem arkadaşlar. Ben asla ölmem. Ne ölmemesi ya? Ödüllüğe bakalım. Oha çok korkuyorum. Var ya ben suikastçı olursam. Suikast var ya. Suikastçı da böyle. Ah. Hayır ben burada olmak istiyorum. Burası çok büyük. Ya da burası yeni mi? Yok burası büyük. Adamları zor yakalıyor. Anladın mı? Anladım. Ne olacağını. Dur. Dakika, yoksa burada mı? Nerede lan? Sanki orası seni bulamayacak, buraya saklanıyorsun. Sanki seni bulamayacak. Bulamayacak.
Orada mı? Ne? Ne zaman öldü ya? Hiç farkında değiliz bile. Kanka niye öyle yürüyorsun ya? Sanki birisi seni öldürmeye çalışıyor. Sanki suikastçısın. Sanki patron gibi. Burada da olmak istemiyorum ya. Suikastçı olmak istemiyorum. Ben patron olayım kanka ya. Beni korusunlar ya. Korunmayı severim. Ne? Altı dakika olmuş ya. Daha ölür. Bu kızıl saçlı, kızıl demişim. Mavi saçlı kendi zombi sanan adam değil mi lan bu? Ne alaka? Kankam niye oyundan çıktın? Bunun bir sebebi var mı? Allah ama ilk beni niye öldürüyorsun? Anca böyle yap. Ne yapıyorsunuz? Adamın heykeli bile ayıkıyor. Öleceksin. Anlıyor musun? Ne yapıyorsun aga? Sen ne yapıyorsun? Uf, ne güzel arkadaşlar. Bu da oyundan çıktı. Ben bundan almak istiyorum. Oo iyi. Beni öldürdü gelse kal. Dı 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 dı. Kalyan bol ya. Uf. İşte burada suikastçı olabilirim. Arkadaşlar yorumlara yazın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara... Ya hiç sevmiyorum ki bunu. Beni görmüyor musun? Lan. Öldü. Lan bak arkadan yapıyorsun yoksa ben seni öyle bir öldürürüm ki. Kelleni alırım.
Evet arkadaşlar. Geliyoruz pusulan. Orada birisini gördüm. Geliyorum lan. Allah. İyi pusudayım ha. Kesinlikle. Ama çıkamıyorum. Lan ne alaka? Oy. İki kişiyi birden öldürdüm. Üç kilim var. Ama bak. İlk önce ben soktum. Öl. Pişirik. Ama bak. En sonuncu oldum ya. En sonuncu oldum ya. Ama ben bunun öne olmam gerekiyor. Ama ilk seni öldüreceğim ben. Evet arkadaşlar, bu da son turumuz arkadaşlar. Korumaya da inşallah, korumaya da suikast olurum arkadaşlar inşallah. Olmazsam da neyse. Bir sonraki bölüm. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yoruma istediğiniz bir oyunu yazın. Ama olmuyor ama yeter ama he. Ya yeni gelen kişi oldu suikastçı. Ne alaka ya? Şansa bak ya. Bu sefer de kollarım yok. Ellerim yok. Ne alaka? Ben arkadan koruyorum, bir şey olmaz. Değişik tipli bir şey. Lan ama bir kez sıktım arkadaşlar. Gördünüz mü? Ben de silahımı güçlendireyim. Yok. Lan çık şuradan. Evet. Sıkın artık. Sıkın be. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. İstediğiniz oyunu yoruma yazın arkadaşlar. Bay bay.